Değerli velilerimiz, saygıdeğer öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, hepinize yeniden merhaba. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce sizlerle yeni bir haber paylaşmıştık ve bu müjdemiz birçoğunuzun hoşuna gitmişti. Şimdi yine bir yeni haber paylaşmak üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Eminim şu anda ekran başında hem büyükler hem küçükler büyük bir heyecan ve merak içerisinde bu yeni haberi bekliyorsunuz. Daha önce duyurduğumuz gibi bu yeni haberimiz okullarımızda spor eğitimi ile ilgili bir haber olacak. Ve yine önümüzdeki yıl iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında uygulamayı planladığımız bir gelişme olacak. Ancak bu sefer hem ilkokul hem ortaokul öğrencilerimizi ilgilendiren bir uygulama olacak. Dost Koleji'nde hem Çukurambar okulumuzda hem Ümitköy okulumuzda spor eğitiminde yepyeni bir anlayışa geçiyoruz. Çok yönlü spor eğitim modeli adını verdiğimiz bu yeni eğitim anlayışına göre ana sınıfı ve birinci sınıf dışında kalan bütün sınıf düzeylerinde, yani ikinci sınıfla sekizinci sınıf arasında kalan iki ve sekizinci sınıflar dahil bütün sınıf düzeylerindeki öğrencilerimiz için beden eğitimi derslerini profesyonel anlamda branşlaştırıyoruz. Beden eğitimi derslerinde yıl içerisinde periyotlar halinde öğrencilerimiz farklı branşların eğitimlerini alacaklar. Ve en önemlisi bu branşların eğitimlerini o branşlarda uzmanlaşmış olan o branşların antrenörleri verecek. Böylelikle öğrencilerimiz hem farklı branşları o işin uzmanlarından almış olacaklar, hem de yıl içerisinde farklı branşlara muhatap olan öğrencilerimiz hakkında antrenörlerimizin gözlemleri, uyguladıkları testlerle öğrencilerimiz hakkında yetenek eğilim testleri yapılacak. Öğrencilerimiz hangi branşa yetenekleri daha baskın geliyorsa o branşta daha ileri düzey eğitim için yönlendirilecekler. Gerçekten bizleri çok heyecanlandıran, çok önem verdiğimiz ve çok sevindiğimiz bu yeni uygulamayı inşallah iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı içerisinde hayata geçiriyoruz. Bununla ilgili diğer detayları ise bu işin organizasyonunu yürütecek olan spor eğitim koordinatörümüz Taşkın Bey'den dinleyelim.
Merhaba, ben Ahmet Taşkın Mert. yirmi bir yıllık profesyonel birikimimiz, tecrübemizle beraber ve ekibimizle bundan sonra Dost Koleji ile birlikteyiz. Önümüzdeki dönemden itibaren Dost Koleji içerisinde çok yönlü spor eğitim modeli uygulanacak. Ana sınıfı ve birinci sınıflarda dört başlık adı altında çalışmalarımızı yapmayı hedefliyoruz. Nedir bu dört başlık? Dikkat, beceri gelişimi, reaksiyon gelişimi ve koordinasyon gelişimi. İkinci sınıf ve üzerindeki tüm sınıflarımıza çok yönlü spor eğitim modeli öncelikle beden eğitim dersinden başlayarak e, anlatmak istiyorum. Beden eğitim derslerimiz kırk kırk seksen dakika üzerinden olduğunu düşünürsek e, iki tane branş hocamız e, çocuklarımız dersine girecek. Çocuklarımız iki gruba ayrılacak. Örnek olarak basketbol ve voleybol dersini vermek istiyoruz. Çocuklarımızın yarısı kırk dakika içerisinde basketbol eğitimi alırken diğer yarısı o arada voleybol eğitimi almış oluyor. İkinci teneffüsten sonraki kırk dakikalar içerisinde ise çocuklarımız yer değiştiriyor. Yani basketbol eğitimi alanlar voleybol, voleybol eğitimi alanlar basketbol eğitimi almış oluyor. Böylelikle seksen dakika içerisinde çift branşta çift profesyonel antrenörden eğitimlerini alıyorlar. Amacımız burada çocukların sadece eğitim almış olmaları değil, çocuklarımızın yeteneklerine göre de çocuklarımızı sınıflandırmaya çalışıyoruz. Bu arada çocuklarımızın beceri, yetenek, dikkat, reaksiyon gelişimleri de hocalarımız tarafından takip ediliyor. Bu arada ön plana çıkan yetenekli çocuklarımız okul sonrasında yapılması planlanan profesyonel çalışmalarımıza davet edilecektir. Beden eğitimi derslerimiz yıl boyunca bu şekilde devam edecektir. Okul sonrasında yapılacak profesyonel kulüp çalışmalarımız içerisinde hangi branşlarımız olacak? İlk planlamamızda ana branşlar üzerinden gitmeyi planlıyoruz. Birinci sırada okçuluk, e, basketbol, voleybol, e, dövüş sporları, uzak doğu sporlarından tekvando, e, jimnastik, e, atletik koordinasyon ve beceri gelişim çalışmaları, orienteering branşları adı altında, e, ana branşlar adı altında devam etmeyi planlıyoruz. Peki bu profesyonel eğitim çalışmalarını öğrencilerimiz, sevgili çocuklarımız kimlerden alacak? Bu çalışmaları kendi alanında uzman, milli takım düzeyinde e, antrenörlerimiz eşliğinde alacaklar ve sadece antrenmanda almalar yeterli kalmayacak. Bu çocuklarımız yıl boyunca e, takip edilecekler ve e, her dönem sonunca, sonunda çocuklarımız performans raporu adı altında e, bir raporla ailelerine bilgi verilecektir. Dost Koleji'nde önümüzdeki dönem sportif koordinasyon adı altında önemli bir branşı da vermeyi hedefliyoruz. Burada hedefimiz E, aslında ailenin de bilmediği çocuğumuzda e, özel durumların olması. Örneğin kifoz bölgesinde eğrilik, bacaklarda eğrilik, taban çökmesi gibi durumlarda bazen çocuklar spora elverişli halden çıkarlar. Bunu çocuk da farkına varamaz. Biz bunları beden eğitimi derslerinde, kulüp çalışmalarında e, gördüğümüzde bu çocuklarımızı aileyle temasa geçerek atletik koordinasyon adı altındaki branşımıza e, ekstra olarak davet edip burada özel çalışmalarımızla çocuğumuzu belirli bir seviyeye getirmeyi planlıyoruz. Önümüzdeki dönem Ümitköy ve Çukurambar'da halk oyunları ekipleri oluşturmayı istiyoruz. Bu halk oyunları ekibimizle beraber sosyal aktiviteler adı altında uluslararası yurt dışı festivallerine katılmayı istiyoruz. Bununla beraber sadece halk oyunları adı altında katılırken diğer öğrencilerimize, diğer branştaki öğrencilerimizle okulumuzun daha doğrusu tüm öğrencileri, velileri de e, bu sosyal aktiviteler gezilerine, festivallerine de katılabilirler. Değerli velilerimiz, biz her zaman e, sportif başarının aileyle beraber yürüdüğüne inanıyoruz. Akademik eğitim tarafından da okullarımıza bakıldığında okul, veli, öğrenci üçgeninin başarıya giden yolda önemli bir etken olduğunu düşünüyoruz. Bu sebeple e, yıl içerisinde sömestr tatili ve ara tatillerde kulüp e, üzerinden yapacağımız aile kamplarıyla bu bütünlüğü sağlamayı da hedefliyoruz. Örneğin sömestr tatilinde yapılacak beş gece altı günlük öğrenci aile kamplarımızda çocuğun, çocuğumuzun, öğrencimizin akademik eğitimini e, eksiklerini tamamlandığı bir kampın yanında sportif beceri gelişimlerinde e, yapıldığı aileler içerisinde e, anne, baba, kardeşlerin de bulunduğu bir kamp e, hedefliyoruz. Tüm bu dileklerimizi, isteklerimizi, tecrübelerimizi önümüzdeki dönem yapmak niyetiyle herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.